Kabul et Çiğdem, kabul et. Kahretsin, kabul et.
Seni çok seviyorum.
Sol bek nasıl yok oğlum Beşiktaş'ta? Necip var. Abi sağ bek yok. Yarram yok, Necip var. Nasıl yok amına koyayım ya? Allah Allah.
Benim korkum yok kimseden.
Sakin olun. Beyefendi sakin olur musunuz?
Ne olacak ne? Ne olacak?
Böyle bir şey yok. Bakın yasada böyle bir şey yok komiser bey. Şimdi ararım, burayı yığarım. Mehmet abiyi tanıyor musunuz?
Bak beni tahrik etme. Bak beni tahrik etme.
Ben tahrik etmiyorum. Sen tahrik oluyorsun.
Yemin ediyorum O saatten sonra.
Sesi
Konuşamadım.
Bak sana bir şey söyleyeyim. Terbiyesizim, tam üstüne bastın. Böyle bir sene önceden sipariş versen böyle bir elbise dikemezdik.
Rap müzik değil pop yapıyorum. Pop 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 yapıyorum. Ortamlardayım hep şok kalıyorum. Çok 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 kalıyorum. Gece piyasa araç onda. Aldım sarışın hayat onda.
İstediğimi içerim, istediğimi derim. İstediğimi de vururum. Varsa aranızda buna karşı çıkacak adam, çıksın durdursun.
Babanızın kırtasiye dükkanı var ya. Habire kalem kırıyorsunuz. Amına koyayım.
Abi gidersen kalemini kırarlar.
Benim kalbimi kırdılar. Kalemimi kırsalar ne olacak?
Kabul et Çiğdem, kabul et. Kahretsin, kabul et.
Seni çok seviyorum.
Sol bek nasıl yok oğlum Beşiktaş'ta? Necip var. Abi sağ bek yok. Yarram yok, Necip var. Nasıl yok amına koyayım ya? Allah Allah.
Benim korkum yok kimseden.
Sakin olun. Beyefendi sakin olur musunuz?
Ne olacak ne? Ne olacak?
Böyle bir şey yok. Bakın yasada böyle bir şey yok komiser bey. Şimdi ararım, burayı yığarım. Mehmet abiyi tanıyor musunuz?
Bak beni tahrik etme. Bak beni tahrik etme.
Ben tahrik etmiyorum. Sen tahrik oluyorsun.
Yemin ediyorum O saatten sonra.
Sesi
Bak sana bir şey söyleyeyim. Terbiyesizim, tam üstüne bastın. Böyle bir sene önceden sipariş versen böyle bir elbise dikemezdik.
Rap müzik değil pop yapıyorum. Pop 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 yapıyorum. Ortamlardayım hep şok kalıyorum. Çok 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 kalıyorum. Gece piyasa araç onda. Aldım sarışın hayat onda.
İstediğimi içerim, istediğimi derim. İstediğimi de vururum. Varsa aranızda buna karşı çıkacak adam çıksın durdursun.
Babanızın kırtasiye dükkanı var ya. Habire kalem kırıyorsunuz. Amına koydum çocukları.
Abi gidersen kalemini kırarlar.
Benim kalbimi kırdılar. Kalemimi kırsalar ne olacak?
İki damla.